Saran bu virüs belasından işte tedbirler alınıyor. Bugün de Büyükşehir Belediyesi tarafından e, Büyükşehir Belediyesi'nin önünde dezenfekte e, tüneli yapılmış ve içinden insanlar girişte ellerinde dezenfekte ve içinden de e, buharlı suyla beraber ilaçlarla çıktık. İnşallah e, tedbir.
Sağlıklı olduğunu düşünüyor musunuz?
E, inancımız var ama e, biz tedbirleri elimize alalım da. Çekmesin mi?
Yok, elini alıyor ama.
Tamam. Çekilme.
Elini yıkama görüntülerini çekiyor musun oradan? Bir elini yıkama
Girme. Ama uzaktan al şöyle. Evet.
Bak polis memuru kardeşimizi de çekelim.
Şimdi.
Çekelim ama şöyle ilginç bir şey var. Biraz önce B B C'nin Türkiye temsilcisi bir arkadaşımız da.
Vallahi hijyen zaten belli. El hijyeni hakikaten e, televizyonda da belki söyledi. Şu, şu ifade hoşuma gitti. Hani yapılacak başka bir şey yok da o yüzden elinizi yıkayın gibi bir algı oluşmasın. Hakikaten çok önemli e, el yıkamak ve e, yirmi saniye süre en az elin yıkanması, kişisel hijyen, e, diğer işte sarılma, öpüşme e, vesaire gibi e, aletlerimizle bunlara dikkat edecek. Sosyal mesafe malum.
Ee, bir de bunun içerisinden bir selfie çekmemiz ediyorsun. Şu an dezenfekte olduğunu düşünüyor musun?
Böyle olsa iyi olur. Tabii çok güzel bir uygulama. Ee, belediyemizden Allah razı olsun. Çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ediyoruz.
Hayırlı günler.
Evet.
Şimdi bu el dezenfektesi.
Evet.
Bu elde kullanılıyor. Buharlı olan da bu şeyin içinde. Bin, iki bin kişi falan girip çıkıyor yani. Sabah işe gidenler, işten çıkanlar, evine gidenler buraya dezenfekte yapıp gidiyor.